Merhaba arkadaşlar. Bugün rezene topluyoruz. Yöresel ismiyle Arap saçı. Şöyle hazır burada dalında da var. Şöyle göstereyim. Bitkinin normal hali böyledir. Kuru dalları. Geçen seneden kalma kuru dalları bunlar. Geçen sene olan kuru dallarının altında hemen böyle körpecik güzel tazeleri çıkar. Her sene. Bahar geldiğinde her sene toplar yeriz biz. Çok da şifalı, güzel bir bitkidir. Arkadaşlar çok güzel rezeneler topluyoruz. Çok körpe ve harikalar. Ve şurada dalda çok güzel bir örnek gördüm. Göstermeden sizlere geçemedim. Şöyle. Sapları şöyle oluyor. Yukarı doğru. Gerçekten harika yani. Çok güzel bir örnek. Dalıyla, yaprağıyla çok güzel bir örnek. Evet arkadaşlar. Geldik günün sonuna. Çok güzel rezeneler topladık. Ve bayağı bir var. Çok güzel yemekler yapmayı planlıyoruz.
Herkese afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Rezenelerimizi şu an pişiriyoruz. Önce soğanlarımızı kavurduk. Arkasından rezenelerimizi doğradık. İçerisine attık. Birazdan içerisine yumurta kıracağız. O şekilde de tüketiliyor. Biz yöresel ismi yağlı pide deriz. Çok güzel börek tarzı yağlı pide de oluyor. Farklı yemekler de yapılabilir. Çok lezzetli, çok şifalı, güzel bir ottur.